Evet, zeytin hasatı mı denir artık, zeytin budaması mı denir? Bakın. İşi bilen insan başka oluyor. Bak.
Ya ya benim çekmesen iyi olur.
Ya ma çekildi açık değilsin çık
Bak açıyor hemen. Bu bayan var ya, şu bayan soldaki bak şu tahtayı tutan var ya hu şu şu.
He.
Kırmızı başlıklı kız. O bana dedi ki bunun tepesinden alma. Ağaçtan nereye gitmiş bu, görüyor musun? Hayret bir şey ya.
Alınıyor canım.
Bir de biliyormuş gibi konuşuyor endeki. Bak ağaç böyle yani şöyle kıt budanır ya.
Ben ben de. Daha
Anlatamıyorsun ya endekine.
<laughs> O da telefonla konuşuyor. <laughs> Alalım alalım.
Bak o. Bak işi bilen başka. Dur ben çeken bir dakika.
Dur çeksin. Bir tane de zeytin var orada dalda.
Dur dur geldim.
Vardı.
Heh.
Daha var. Ee, gidiyor.
Tamam dur.
Bak görüyorsunuz değil mi? Ta nereden budayacak bak şimdi yenge.
Bir de yatağı var zeytin. Bak kökünde var. Kes kes.
Alayım mı yenge ben? Sen çek beni bir. Bir.
Dur dur dur. Hah.
Heh.
Bekar kessin o da kalanı sen saparsın.
Salıyoruz. Gidiyor şimdi. Allah. <laughs> Görüyorsunuz değil mi? Ağaç böyle budanır işte.
Takılı kaldın mı Çemel?
Çıkar bırak sen bırak.
<laughs> Bırak. Çemel bayağı işimize yaradı.